Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kelime şehadet, İslam'ın şartı, imanın şartını öğreneceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. beş abone olduk. Kaan arkadaşımız sayesinde. Haydi geçelim. Arkadaşlar, kelime, ilk önce kelime şehadetten başlayacağım. Kelime şehadeti üç kere okuyacağım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. Arkadaşlar, şimdi İslam'ın şartına geleceğiz. İslam'ın şartı bir. Kelime şehadet getirmek. iki. Namaz kılmak. üç. Oruç tutmak. dört. Zekat vermek. beş. Hacca gitmek. bir. Namaz kılmak. iki. Dur. bir. Kelime şehadet getirmek. iki. Namaz kılmak. üç. Oruç tutmak. dört. Zekat vermek. beş de hacca gitmek. bir. Kelime şehadet getirmek. iki. Namaz kılmak. üç. Oruç tutmak. dört. Zekat vermek. beş. Kelime hacca gitmek. Şimdi geldi arkadaşlar. İmanın şartı. bir. Allah'a iman. iki. Meleklere iman. üç. Peygamber, üç kitapları iman. dört peygamberlere iman. beş ahiret gününe iman. altı kader ve kadere iman. Kader ve kadere iman. bir. Allah'a iman. iki. Meleklere iman. üç. Kitaplara iman. dört. Peygamberlere iman. beş. Ahiret gününe iman. altı ise kader ve kadere iman. bir. Meleklere iman. iki. Kitaplara iman. üç. üç Hadi bir Allah'a iman, iki meleklere iman, üç kitaplara iman, dört peygamberlere iman, beş ahiret gününe iman, altı kader ve kadere iman. Arkadaşlar bitti. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.